Evet babacığım, videomuza hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. İki tane kuralımız var. Birincisi soru bitti demeden, soru bitmeden cevap vermiyorsun. Bir de ikincisi de sorunun cevabını yüksek sesle veriyorsun ki izleyenler rahatlıkla seni duyabilsinler. Tamam mı? Japonya'nın başkenti neresidir?
Tokyo.
Duyamadım.
Tokyo.
Japonya'nın başkenti Tokyo'dur. Şimdi soruyu iyi dinle. Hem karada yaşar hem suda yaşayan, hem deri hem de akciğer solunumu yapan, yumurta ile çoğalan, derileri nemli ve kaygan canlı türü hangisidir?
Kurbağa.
Duyamadım.
Kurbağa.
Kurbağa. Aferin. Kültür mantarı, kültür mantarı olarak da bilinen, besin olarak da tüketilebilen mantar türü hangisidir?
Şapkalı mantar.
Şapkalı mantar. Aferin. Bir saat kaç dakikadır?
60 dakika.
Duyamadım.
60.
Evet. Ülkemizde en çok heyelan görülen bölge.
Karadeniz.
Duyamadım.
Karadeniz.
Ülkemizde en çok heyelan görülen bölge Karadeniz bölgesidir. Aferin. Çünkü en fazla yağış Karadeniz'de vardır, değil mi? Heyelan neydi? Böyle su birikintilerinin sürüklemesi değil mi şeyi?
Yağış. Evet.
Tamam. Dik açı kaç derecedir? Dik açı. Biliyordum bunu. Dik açı kaç derecedir? Tamam, bunu biraz sonra cevap verelim. 1 bölü 2 ekmek kaç ekmektir?
Yarım ekmek.
Duyamadım.
Yarım ekmek.
Evet, 1 bölü 2 ekmek yarım ekmek. Ay kendi ekseni etrafında ne kadar sürede döner?
27 ile 30 gün arası.
Duyamadım.
27 ile 30 gün arası.
Evet, ay kendi ekseni etrafında 27 ile 30 gün arasında döner. Dünya kendi ekseni etrafında kaç günde döner?
Bir gün.
Evet, dünya kendi ekseni etrafında bir günde döner. Ayın şekli neye benzer Kaan Alp?
Küre.
Duyamadım.
Küre.
Aferin oğluma. Şimdi dik açı kaç derecedir?
30.
30 değil.
60 derece.
60 da değil. Onlar dar açı. 30 ile 60 dar açı. 60'tan daha büyük bir şey.
27 ile.
Hayır, o ayın kendi ekseni etrafında. Dün biliyordun sen bunu, karıştırdın mı?
Evet.
Tamam. Düşün bakalım bir daha. Dik açı kaç derecedir? D, d.
90, 9, 90,
Heh. Evet. Dik açı kaç dereceymiş?
90,
Evet. Dik açı kaç dereceymiş Kaan Alp?
90, 90.
Dik açı kaç dereceymiş Kaan Alp? 90, 90, 90. Dik açı 90 dereceymiş. Peki bu arada az önce söylediğin 30 ile 60 derece 90'dan küçük olduğu için o açıya ne diyormuşuz? Dar açı.
Dar açı.
30 ile 60 dar açı, 90 dik açı. Dik açıdan küçük olan açılara biz ne deriz? Dar açı. Neymiş?
Dar açı.
Anlat bakalım şimdi. 30 ile 60'a ne diyormuşuz?
Dar açı.
Ha, 90'a dik açı.
Dik açı. Ha.
Yani 90 dereceden küçük olan 30 ile 60 dar açıdır. Tamam babacığım, bu videomuz burada sona erdi. Katıldığın için teşekkür ederim. Aferin oğlum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.